Herkese merhaba. Bugün kısa bir video ile karşınızdayım. Çünkü bir taraftan Turo işini büyütmeye çalışıyorum. üç araç, üç araç daha satın aldım. Bugün on üç Ağustos, araçları teslim alıp Turo'da listelemek için çalışmalara başlayacağım. Fırsatım olursa kısa bir videoda bugün otomobil bayisinden size atmaya çalışacağım. Sizlerle araçları da paylaşmak istiyorum. Diğer yandan Amerika'daki evimizi satın aldık. Hem closing süreci sebebiyle koşturmacam çok oldu. Hem de e, satın aldığımız eve taşınma telaşımız vardı. Bir de üstüne okullar açıldı. Çocuklarla ilgili ayrı bir telaşımız var. E, yorumlarda birkaç konu üzerine talepler var. Bu videoyu o yüzden çekiyorum. E, bunları kara, kulak arkası etmiyorum. Bildiklerimi paylaşmayı ve bir kişiye bile faydam olsa iyidir mantığını elimden geldiğince sürdürmeye çalışacağım. E, önümüzdeki hafta daha çok vaktim olacak. Öylesine içi boş bir video yapmak istemiyorum. E, her ne kadar tecrübe ettiklerimi anlatıyor olsam da konunun üstünde çalışmadan alelacele bir videonun faydadan çok zararı olabilir. E, taleplerden bir tanesi Amerika'da yüz bin dolar yatırımla yapılabilecek mantıklı işler nelerdir? E, diğeri Turo araç kiralama işiyle ilgili daha detaylı bir video talebi. E, önümüzdeki hafta bu konuları işleyeceğim. E, bir diğer konu Turo araç kiralama mı yoksa tır işi mi yapmak daha mantıklı? Bunun için de bu ay içinde detaylı bir video yayınlamaya çalışacağım. E bugünden şunu söyleyebilirim. Bence Turo yatırımcıya daha uygun bir iş. Hem tırı olan hem de Turo işi yapan biri olarak size artılarını eksilerini karşılaştırmalı olarak e, anlatmaya çalışacağım. E, her zaman dediğim gibi e, daha faydalı olmam için e, eleştiri ve yönlendirmelerinizi açığım. Lütfen bana yazın. En kısa sürede size dönüş yapmaya çalışacağım. E, yeni bir video ile görüşene kadar hoşça kalın. Görüşmek üzere.